Mən bəzən gülərək keçiyorum. Bəzən bizim də adımızı hallandırırlar.
Hayır, onu soruşmaq istəyirdim ki, bəzən deyirlər ki, belə deyək də, birbaşa da olmasa dolayısıyla IŞİD əməkdaşlıqda az qala günahlandırılır.
Onu deyən insanlar kendileri de öz yalanlarına inanmıyorlar. Çünkü bu olabilecek en son, hayatta xəyal bile edilmeyecek bir şeydir. Palmarin'in son 12 ildə bütün gəmiləri hansı yükü nereden götürüb, nereye taşımış, ne yapmış, yükün analizinəcən, yəni yüklərin gəmilərdə özel sertifikası olur. Yəni bir insan doğanda nasıl doğum şəhadətnaməsi verilirsə, yükün də elə sertifikatı o original diyerek kağıdı var. Denizcilik sektöründe 10 yıl bundan önce AIS sistemine üye olduk. Bütün gemiler AIS sisteminde. 24 saat isteyen şahs internetten girip gemini görüp ve sadece görmekle de yetinmez. Son 10 seferini bile görebilirler. Ne yükler taşımış. Denizcilikte artık öyle kolay kolay bu işler kimse yapabilecek kapasiteye sahipti diye inanmıyorum ben.